Evet, Ne Var Ne Yok'tan hepinize merhaba. Bir gece yarısı Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından feshedilmişti İstanbul Sözleşmesi. Tarih 20 Mart 2021'i gösteriyordu. 1 Temmuz 2021'de de yürürlükten kaldırıldığı sözleşme biliyorsunuz. Kadın örgütleri, barolar, muhalefet partileri, sendikalar bu fesih kararının yürütmesinin durdurulması için ve kararın iptali talebiyle Danıştay'da dava açmıştı. Açılan davalarla yürütmeyi durdurma talepleri reddedildi. Fesih kararının iptali için ise bugün karar günüydü. Kadınlar haftalardır bugün Danıştay'da görülen dava için hazırlık yapıyorlar. 1000'e yakın avukat, yüzlerce kadın örgütü, 73 ilin baro temsilcileri, kadın platformları, LGBT örgütleri müthiş bir irade göstererek yan yana geldi, hazırlıkları tamamladı. Dün gece ülkenin dört bir yanından otobüslerle yola çıkarak Ankara'ya gittiler ve sabah saatlerinden itibaren de Ankara'da Danıştay Salonu'nda müthiş bir hukuk ve adalet mücadelesi veriliyor. Tarihi savunmalar yapılıyordu. Şimdi bu dava tipik bir hukuk davası olmanın ötesinde bu kadın ve LGBT'lerin bir yaşam hakkı mücadelesi, şiddetsiz bir yaşam hakkı mücadelesi, bunun davası aslında. Ekmek ve Gül olarak biz de duruşma salonundaydık. An an bilgi verdik sizlere duruşmadan. Duruşmayı takip eden avukat arkadaşımız İlke Işık'la bu tarihi duruşmayı konuşacağız bugün. Ne var ne yok da onun izlenimlerini alacağız, değerlendireceğiz hep birlikte. İlke merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
İlke duruşmanın hemen sonrasında biraz da zorlu koşullarla Ne Var Ne Yok'a katılıyor ama bugün gün boyunca yaşananları birlikte canlı olarak değerlendirmek istedik. Evet İlke, sabah saatlerinden duruşma başlayana kadar neler yaşandı, böyle kısacık bir özet alalım senden, sonra duruşmanın, davanın içeriğine ilişkin de senin izlenimlerini, değerlendirmelerini alırız.
Ya gerçekten senin dediğin gibi aslında bugün bütün salonda olan olmayan bütün kadınların dediği öyle bir şeydi. Tarihi bir şey yaşadık hep birlikte. 650 kişilik olduğu bilgisi net olarak verilmiş kocaman bir konferans salonunda inanılmaz bir duruşma gerçekleştirildi. Aslında sadece bir duruşma değildi gerçekten. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz iradesinin ve kadınların kararlılığının böyle bu kadar yansıdığı, Karar almaktan duyduğu mutluluğun mesela bu kadar net ve açık ifade edildiği başka bir toplamda aslında, başka bir birleşimde. Hem o vazgeçmiyoruz inadının ve sözleşmeyi aslında geri alacağız, geri kazanacağız duygusunun, mücadele duygusunun, mücadele azminin yansımasıydı. Hem de bir yandan da Danıştay'a derdini tek tek, tane tane, çok özet, bakın İstanbul Sözleşmesi de böyle diri varıncaya kadar anlatmaya çalışan ve toplam bunu aslında hukuki kazanıma da dönüştürmeye çalışan inanılmaz bir şeydi. Gerçekten çok kalabalıktı. Ankara Kadın Platformu ve Ankara'dan kadınlar da vardı sabah kapının önünde. Sadece avukatlar yoktu. Avukatlar ülkenin gerçekten dört bir yanından geldi. Bugün bütün baroların duruşması yoktu. Bir kısım baronun, KESK'e bağlı Sağlık Emekçileri Sendikası'nın ve 29 Ekim Kadınları Derneği'nin duruşmaları vardı.
Hı hı.
Ama bilebildiğimiz her yerden kadınlar geldiler gerçekten de. Kadın hakları merkezleri kendileri örgütledi. Bazı illerden kadın başlarına kalkıp gelmişlerdi. Sabah çok erken saatten itibaren, 8.30'dan itibaren oradaydık biz. Salona girip şey başladı, duruşma başladı.
Hı hı.
Ve dediğim toplamıyla birlikte herhalde bütün hayatımız boyunca hep hatırlayacağımız ve İstanbul Sözleşmesi'ne evet ya böyle sahip çıktık. Sonuç tabii daha çıkmadı. Bu duruşmada hemen bir karar çıkmasını beklemekte. Ama bu haliyle duygusunu hepimizde yansıtan muazzam, muazzam şahane bir gündü.
Hı hı. <laughs> Evet, zaten bu muazzamlığa ilişkin Danıştay Başkanı da şaşkınlığını ifade etmiş herhalde. Danıştay Başkanı Yılmaz Akçil, Danıştay tarihinde bir ilk bu kadar kalabalık bir duruşma ilk kez yapıyoruz diye açmış duruşmayı. Şimdi duruşma öncesi davaya girmek isteyen kadınlara polis tarafından da böyle bir müdahale edildiğine ilişkin bilgi de geçtik. Bir taraftan bu var ama diğer taraftan mesela duruşma sırasında atmosfer nasıldı? Mesela neler öne çıktı sence?
Ya duruşma gerçekten şey gibiydi, böyle panel gibi, miting gibi, alkışlarla konuşmaların karşılandığı, böyle çok büyük bir coşkuyla herkesin konuşmaları, bütün konuşmacıları izlediği, takip ettiği bir şeydeydi.
Hı.
Böyle çok gayet heyecanlı, gayet hani böyle sıradan bildiğimiz duruşmalardan çok farklıydı. Avukatlar içeri çok rahat girdi. Henüzmişken ilk konuşma, yanlış hatırlamıyorsam, evet ilk konuşma yapılırken dışarıdan polis müdahalesi olduğuna ilişkin bilgi gelince bunu hemen heyete iletti avukat arkadaşlar. Orada konuşmalar kesildi ve salonda daha yer vardı. Dışarıda da hani içeri böyle girmesini engel olacak kadar çok büyük bir yoğunluk olmadığını söyleyip bütün kadınların içeri alınması konusunda bir talepte bulunduk. Duruşma kesildi, dışarı çıktık ve dışarıda gerçekten de inanılmaz bir gaz kullanımı, içeri girmek isteyen kadınlara ciddi bir polis müdahalesinden bahsediyoruz. Hatta gözaltılar falan bile konuşuluyordu. Salonun açılmasıyla birlikte dışarıdaki arkadaşları aldık. Ama bu tabii şeyi gösteriyor. Yani İstanbul Sözleşmesi'ne ilişkin mücadelenin orada duruşmada söyledik heyete. Sadece burada devam etmiyor işte. Dışarıda da kadınların gözü kulağı burada. Ve İstanbul Sözleşmesi duruşmasına sadece girmek, izlemek isteyen kadınların gelmesine de engel olan bir şey var. Yani bir Ankara Emniyeti var, bir polis var. Aynı şekilde mesela İstanbul Sözleşmesi yargılandı arkadaşlarımız, beraat etti.
Hı hı.
Bir kere de kadınlar gözaltına alındı. Biraz böylesi bir mücadele olduğunu şey olumluydu. Hani itiraz etmeyen, biraz böyle ya arızasız bugünü bitireyim, <laughs> işin şeyi, arızasız bugünü bitireyim diye hayırlısıyla kadınlar konuşsunlar tarzında bir şeydi. Ama bir yandan da tabii yani mevzunun kendisi çok ağır. Yani İstanbul Sözleşmesi'nden şimdi savcının mütalası, beyanı öyle, daha önce yürütmeyi durdurma kararlarına ilişkin karşı oy öyle, hukuksuzluk o kadar ayan beyan ki ve söylenen şeyler o kadar haklı ve yerine oturuyor ki aslına bakarsanız orada böyle tartışan kadınlarla kavga eden bir heyet muhtemelen daha antipatik olacaktı ve çok o şeye girmedi, çok o yola girmedi.
Hı
Şöyle barolar ve o gün duruşması olan iki tane dernek zaman sıkıntısı olmasın ve herkes sözünü söyleyebilsin diye üçer avukatla sınırlandırılan bir şey oldu. Ve aslında İstanbul Sözleşmesi'ne ilişkin her konuya, toplam her konuya değinilmiş çok bütünlüklü, böyle toplamına baktığımızda bütün tabloyu görebildiğimiz bir şey. Mesela mülteci kadınlar İstanbul Sözleşmesi'nin ne kadar önemli olduğunu, sadece yurttaşlık bağı olsun ya da olmasın, bu topraklarda yaşayan her dezavantajlı bireyi koruyacak bir sözleşme olduğu vurgusundan ülkemizdeki bütün toplam tabloyu, kadına yönelik şiddetle ilgili bütün toplam tabloyu ortaya koyan ve neden ihtiyacımız var, neden İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak bu kadar anlamsız ve bütün şekli tartışma birlikte yapıldığı çok bütünlüklü.
hı.
Hem baroların neden İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıktı, örneğin sosyal emekçiler, KESK'e bağlı sesin duruşması vardı. Aynı zamanda sağlık emekçilerinin de
Senin sesini biraz almakta zorluk çekiyoruz şu an. Zannediyorum bulunduğun yerle ilgili.
baroların da.
Yayına gidiyor mu İlke'nin sesi? Tam olarak bilmiyorum. Masaya bir bakayım hemencik. İlke'nin...
<laughs>
Tamam, İlke geliyormuş, ben duymuyormuşum sadece. Birkaç not aktarayım.
Ya hala adliyelerde olduğum için <laughs>
<laughs> Evet, halen adliyelerde, halen adalet arayışının içerisinde. İlke'nin sesi düzelene kadar küçücük bilgiler aktarayım ben de buradan.
Yani öyle devam ediyor.
Gerçekten İlke'nin söylediği gibi aslında önemli vurgular yapıldı dava boyunca. Avukatlar duruşmada söz aldı. Çok sayıda kadın avukat. Aslında her gün en az 4 kadının öldürüldüğü bu memlekette hukuku, adaleti yerine getirmeye çağırdı kadınlar Danıştay heyetini ve bu fesih kararının iptal edilmesi gerektiğini söylediler. Mülteci kadınlar adına, çocuk yaşta zorla evlendirilen çocuklar adına, ülkenin bugününün sahibi olmak isteyen ama yarına da İstanbul Sözleşmesi'ni başka kadınlara ve LGBT'lere miras bırakmak isteyen kadınlar adına çokça söz alındı. Ve bu sözlerin en ortak noktalarından bir tanesi de bu Danıştay nasıl karar verirse versin kadınların İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceği iradesini ortaya koyacaklarına ilişkin önemli değerlendirmeler yapıldı. Her biri ayrı bir tarihi savunma olarak da aslında bugün Türkiye'de hem kadın hareketi mücadelesine hem de bu ülkede verilen demokrasi, hukuk mücadelesine gerçekten altın harflerle yazılacak önemli açıklamalardı bunlar. İlke yeniden alabiliyoruz değil mi? Evet İlkeciğim, devam edelim. Ben şeye bir ayrı başlık açmak istiyorum. Şimdi Cumhurbaşkanı avukatlarının savunmasına ayrı bir başlık açmak istiyorum gerçekten de. Şimdi şöyle bir şey söylemiş. Demiş ki uluslararası sözleşmelerin feshi iradi bir şekilde yapılabilir. Mesela burada çok önemli bir soru var. Kimin iradesi kardeşim? Yani toplumun neredeyse %80'inin sözleşmeden çıkılmasın dediği bir memlekette. Mesela millet adına bu iradeyi kim nasıl kullanıyor? Buna ilişkin açıklaması ne oldu? Bu önemli bir şey bence. Yani bu iradi bir şekilde yapılabilir. İradeyi de Erdoğan kullandı, oldu bitti demiş gibi bir anlam çıkıyor sanki. Cumhurbaşkanı avukatlarının savunması salona nasıl yansıdı mesela? Aktarılan kadarıyla biz de yayınımızda şey yaptık. Bir takım gülüşmelere neden olmuş, salonun boşaldığı bir ana tanıklık etmişiz filan. Biraz o anları da aktarır mısın bize?
Ya öyle oldu tabii. Şimdi 9.45-10 gibi başladı duruşma ve 1-1.30'a kadar hiç ara vermeden şey devam etti. Yani kadın avukatların İstanbul Sözleşmesi'ne ilişkin beyanları, her aşamasını anlatan ve bu sözleşmeden çıkma işleminin ne kadar hukuksuz olduğunu çok tane tane anlatan bir toplam tabloydu. Ondan sonra Cumhurbaşkanı Hah, geliyor değil mi? Yani çok madde sayan, evet aynen senin dediğin gibi aslında sözleşmeden çıkılır, çıkma iradesi vardır. Cumhurbaşkanlığı da bunu uygulamıştırın dışında aslında madde sayan, şu madde böyle, bu madde böyle, uluslararası sözleşmelerin düzenlemesi böyle tadında giden bir şeydi. Tabii gülüşmelere neden oldu. Şimdi siz bir tek adam iradesiyle bir iş yapıyorsunuz. Orada 3 saattir kadınlar çok somut şeylerden bahsediyor. Kadınların hayatlarından bahsediyoruz. Çocukların, LGBT artı bireylerin hayatlarından, yaşam hakkından bahsediyoruz. Diyetle tartışılan mesele aslında bir yandan yapan
İlke'nin sesini yine alamıyoruz. Ona bir küçücük virgül koyacağım İlke'nin sözüne.
dışarı çıkmalar çok oldu mesela.
Evet, dedi ki en son elbette ki bu ellerindeki metinlerden okudukları aslında savunmalar salonda kadınların da aralarında gülüşmelerine neden oldu. İstanbul Sözleşmesi'ni savunan avukatlar, kadınlar adına orada olan avukatlar çok somut, tane tane hukuki dayanakları da toplumsal politik dayanakları da yerli yerinde olan böyle çok can alıcı noktalara vuran savunmalar yaparken Cumhurbaşkanlığı avukatlarının temel olarak söylediği şey İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesinin hukuka uygun olmadığına ilişkin çabalar nafile demek olmuş mesela. Bakın bunun altını çizmek istiyorum gerçekten de. Bugün Danıştay'da görülen davada Cumhurbaşkanlığı avukatları çok önemli bir şeyin altını çizmiş. Gerçekten bu duruşmanın neden çok önemli olduğunu da bize bir kere daha gösteriyor. Demiş ki İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesinin hukuka uygun olmadığını anlatmaya ilişkin çabalar nafile. Bakın 1000'e yakın kadın avukatın orada yer aldığı, yüzlerce kadın örgütünün, LGBTİ örgütünün bu duruşmaya gelmek için ülkenin dört bir tarafından yola çıkıp sabah 8 itibariyle orada olma iradesi gösterdiği, 73 avukatı, 73 baronun temsilcileriyle bu fesih kararının neden hukuksuz olduğunu tane tane tüm dayanaklarıyla anlatmaya çalıştıkları 5 saatlik açıklamaların arkasından Cumhurbaşkanlığı avukatlarının söylediği en temel şey bu çabalarınız nafile sözü olmuş ve bu nafilelik aslında biraz da bu kararın nasıl alındığını gerçekten gösteriyor. Mesela bir noktanın daha altını çizmiş, demiş ki biz Cumhurbaşkanımızın kararının hukuka uygunluğunu uluslararası kurumların hukuka uygunluk kriterine göre değerlendirmiyoruz. Pardon da neye göre değerlendiriyorsunuz o zaman yani? Bu hakikaten çok önemli bir soru olarak masanın üzerinde dursun ve İlke'ye hemen geri dönelim. İlke, sesimi alabiliyor musun şu an?
Sesim geliyor mu sana İlke?
Alıyorum. Benim sesim geliyor mu?
Harika. Evet, geliyor senin de sesin. Biraz senle hem bir hukukçu olarak hem de Ekmek ve Gül adına <laughs> orayı takip eden bir arkadaşımız olarak da soruyorum sana. Bizim diyor Cumhurbaşkanımızın kararı kararının hukuka uygunluğu uluslararası kurumların hukuka uygunluk kriterine göre değerlendirilemez. Biz de soruyoruz neye göre değerlendiriyorsunuz o zaman diye. Sen ne dersin bu açılan parantez aslında bugün hem bu duruşma için hem genel olarak kadınların yaşam hakkı için ne manaya geliyor?
Ya hukuksuzluğu ilan ediyorlar aslında. Yani hukuk var, uluslararası hukuku da tanımayız. Aslında daha önce bu ülkede koyduğumuz kuralları da tanımayız diyorlar. Bir bakıma ciddi bir itiraf. Çünkü İstanbul Sözleşmesi ile ilgili yaptıkları da tam olarak buydu. Yani hukukun hiçbir yerine sığmıyor. Bir kılıf uydurabilecekleri şu anki mevcut anayasa, uluslararası sözleşmeler, bütün yasaları, bütün düzenlemeyi düşünürseniz bir uluslararası bir sözleşmeden, insan haklarını düzenleyen bir sözleşmeden bir gece Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle çıkılabilmesi mümkün değil. Mesela mesele bu kadar netken bunu hukuki bir kılıfa uyduramayacaklarını bildikleri için bunu söylüyorlar. Yani bunun tabii şöyle bir şeyi var aslına bakarsan, mesela bugün duruşmada arkadaşlar anketlerden de bahsetti. Yani bir kamudan bahsediyorlardı ya, hani rahatsız olanlar var, kamuyu biz dinlemek zorundayız, halkımızın itirazları var.
Evet. Millet iradesi filan.
Hayır, yok yani. Ona ilişkin anketler de belli. Sokağa çıkalım, kadınların hepsine soralım. Yaşam hakkınızı koruyan bir sözleşmeden çıkmayı ister misiniz? Hayır, istemezsiniz. Şimdi başka saiklerle bu işi yaptılar. Hukuk mukuk her şeyi rafa kaldırarak yaptılar. Şimdi bunu da anlatamıyorlar. Çünkü anlatılabilecek bir tarafı yok. Şimdi duruşmada bu çok tane tane, çok tek tek anlatılmışken kalkıp söyleyebilecekleri sadece bu. Doğal olarak gülüşmelere neden oldu.
Hı hı.
Doğal olarak hiçbir yere oturmadı. Bunu bir savunma olarak kabul etme şansımız yok. Şimdi şunu da söyledi tabii bütün konuşan avukat arkadaşlar. Mesela iktidar da kabul ediyor değil mi? Bir kadına yönelik şiddet sorunu var. Yönetmelik çıkarıyorlar. 6284 uygulansın diye genelge yapıyorlar. Efendim yetmiyor, cezaları arttıracağız diye yasa tasarısı mecliste duruyor mesela falan. Şimdi bir gerçek var. O zaman niye çıkıyorsun kardeşim sen İstanbul Sözleşmesi'nden? Var mı bunun bir açıklaması? Hayır, yok. Neden yükümlülüklerinden kurtulmak istiyorsun kadın gerçeği varken? O yüzden aslında bugün bu teker koyduğu için tarihiydi. Kadınların vazgeçmiyoruz inadını, ısrarını ve bütün o toplam 2 yıldır, 1,5 yıldır sürdürdüğümüz mücadeleyi buraya taşıyan ve hayır geri alacağız biz bu sözleşmeyi, bir şekilde geri alacağız bu sözleşmeyi, asla vazgeçmeyeceğiz Duygusunu oraya taşıdığı için önemliydi. O mücadelenin bir aşaması olarak önemliydi ve aslında evet, bütün toplam kadın hareketinin kadına yönelik şiddetle ilgili yürüttüğü mücadelenin toplam birikimini göstermesi açısından çok önemliydi, çok kıymetliydi.
Hı hı.
O yüzden de evet, yani aslına bakarsan yani sonucu ne olursa olsun kazandık diye ayrıldığımız, salondan öyle birbirimizle vedalaştığımız ve herkesin çok iyi hissettiği, gerçekten çok iyi hissettiği, konuşanlarla sarılıyoruz, aa çok iyiymiş diye konuşuyoruz, aa çok güzel, çok güzel, böyle devam edelim, şu kısımda kaldı, bu kısmı da şöyle yapalım diye aslında çok heyecanlı, çok hareketli ve
Kolektif savunma olmuş yani aslında birazcık da, değil mi?
Tabii, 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 tabii. Tam olarak öyleydi, evet.
Şimdi davayı takip eden arkadaşımız Ekmek ve Gül'den Burcu Yıldırım'dan izlenimlerini böyle iki cümleyle anlatmasını istedim yayından önce. Dedi ki karar ne olursa olsun kadınlar kazandı bugün burada, sadece İstanbul Sözleşmesi'nin gerekliliği ya da feshinin kabul edilmemesi değil, hani bağımsız yargı, demokratik ülke, insan hakları anlatıldı, tartışıldı ve aslına bakarsan bir bütün olarak bunların savunusu yapıldı. Bu da ülkenin demokrasi mücadelesi için çok önemli bir yerde duruyor dedi gerçekten. Bunun altını tekrar çizmiş olalım. Bir şey daha soracağım sana. Savcı da fesih kararının iptal edilmesi yönünde görüş bildirdi. Böyle alkışlarla karşılanmış savcı mütalası. İşte çekilme kararı hukuka aykırıdır, iptal edilmelidir dedi. Bu biraz heyecan da yarattı savcının bu mütalası.
Hı hı.
Ne anlama geliyor bu mütalaa? Ne beklemek lazım böyle bir savunudan?
Savcının daha önceki görüşü de bu doğrultudaydı zaten. Şeyler gibi, karşı oylar gibi yürütmeyi durdurmanın reddine ilişkin kararlarda olduğu gibi içeriği de aslında bizim savunmalarımız ve bizim söylediğimiz şeylerle ilgili. Ya bu şu açıdan çok önemli. Bir hukuk savaşı, hukuk mücadelesi veriyoruz ya, mücadelenin hukuki bir tarafı ve bağımsız olmayan yargı hepimizin malumu. Siyasal saiklerle karar veren yargı hepimizin malumu. O yüzden de bu mücadele o yüzden de çok daha çetin ve çok daha önemli aslında. Verdiğimiz bu mücadelenin hani burada böyle kocaman bir duvara rağmen sürdürmüş olmamız 2-3 kez daha kıymetli hale getiriyor. Bütün bu hani yargısal bütün problemlere rağmen mesela Danıştay Savcısına derdimizi anlatabilmişiz. Yani hayır diyor, böyle bir şey olmaz, evet evet iptal edilmeli bu karar diyebiliyor. Aynı karşı oy veren üyeler gibi. O yüzden hani şu karar anlamına gelmiyor ya da Danıştay 10. Dairesi savcının dediği gibi karar vereceği anlamına gelmez. Sonuçta savcı beyanını söylüyor, mütalasını söylüyor. Ama söylediğimiz sözün boşa gitmediği, söylediğimiz sözün o yargı duvarında delikler açtığı ve bir yerlere mutlaka ulaştığına ilişkin çok önemli bir işaret, çok önemli bir veri. O açıdan da evet büyük alkışlarla karşılandı. Aynı mesela avukat arkadaşlarımızın konuşmalarının <laughs> devamında gelen alkışlar, alkışlar gibi, kuvvetli <laughs> alkışlar gibi. Arada mesela başkan bir kez demek durumunda kaldı. Ama LGBTİ komisyonundan arkadaşımız konuşurken dedi mesela. Hani İstanbul Sözleşmesi ile ilgili tartışma da Hani öyle bir tartışma ya mesela burada mı bunu uyarmak durumunda kalıyorsunuz?
O da çok manidar tabii.
Hani bu işin şey karnı bu mu? Ki öyle bir şey olmadığını hepimiz biliyoruz ama buradan kaşıdılar ve sözleşmeden buradan çıkmak gerekir kısmını söylediler ya.
Hı hı.
Onun gibi bir şey. Evet, savcının görüşü de öyle karşılandı. Aynı ama dediğim gibi yani önemli olan o şeyi bir şeyi anlatabilmişiz gibi okuyorum ben savcının ifadesini.
Evet, peki son olarak sana şunu sorayım. Aslında bugün tarihi bir duruşmaydı. Sen de oradaydın. Çok sayıda kadın orada bir arada ortak bir irade göstererek yalnızca duruşma salonunda olan kadınlar olarak değil aslında. Hani yüz binlerce kadının gözünün kulağının orada olduğu bir duruşmaya da tanıklık ettiler. Hani sen bu duruşmayı tek bir şeyle, sende kalan cümleyle anlatmış olsaydın, duyguyla anlatmış olsaydın ne derdin acaba?
Ne derdim? Bir kere dayanışma derdim herhalde. O aramızda kurduğumuz muazzam bir şey ve bunu mesela arttırarak sürdürüyor olmayı görmek, hele kadın hukukçular açısından, kadın avukatlar açısından bunu görebiliyor olmak çok çok kıymetli bir şey. Yani çünkü bu duruşma olduğu için biraz avukat ağırlıklı yürüdü. Elbette arkada bir. O yüzden herhalde dayanışma derdim. Birlikte olmak ve birlikte mücadele edebiliyor olmanın o çok böyle mutluluk verici, güler yüzlü, birbirini görmekten tanımasanız bile çok mutlu olan, yan yana gelen ve hani vazgeçmeyeceğini bir şekilde çok net ifade eden kadınların varlığı derdim sanırım.
Evet, İlke'ye teşekkür ediyoruz. Bugün Ekmek ve Gül adına da bu tarihi duruşmaya bizim adımıza tanıklık etti. An an anlattık, paylaştık. Diğer arkadaşlarımızla birlikte biz de kadınlarla, herkese, bu gözü kulağı bu duruşmada olan herkese elimizden geldiğince paylaşmaya çalıştık. Ona bu yorucu günün ardından başka duruşmaları var biliyorum. Burada izin verelim ona, teşekkür ediyoruz İlke'ye, yayınımıza katıldığın, oranın heyecanını bizimle paylaştın.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Görüşürüz tekrardan. Şimdi duruşma sona erdi.
Kolay gelsin.
Kararın daha sonra usulünce tebliğ edileceği söylendi. Bekliyoruz büyük bir heyecanla. Elbette ki bugün aslında hukukun bir adamın iki dudağı arasında olduğu gerçeğiyle daha geçen hafta Gezi davasında biliyorsunuz karşılaşmıştık. Hukuksuz kararların nasıl aslında demokrasi mücadelesini, dayanışmayı, birlikte hareketi, ortak iradeyi, yaşam savunusunu hedef haline getirdiğini Gezi duruşmasından gördük. Böyle adalet arayışımızın üst üste vuku bulduğu bir hafta oldu gerçekten de. Karar daha sonra usulünce tebliğ edilecek. Bakalım acaba o usulünce tebliğ edilen karar ne manaya gelecek, nasıl bir karar olacak? Büyük bir Heyecanla bekliyoruz. Şimdi bu duruşmanın böyle tarihi bir önemde olan bu duruşmanın ülkenin dört bir tarafından kadınlarla, kadın hukukçularla, avukatlarla, barolarla birlikte takip edilmesini sağlayan önemli dayanaklardan biri. Eşitlik İçin Kadın Platformu da dava öncesinde bir açıklama yaptı. Kendini üstün görenlerin hukukuna karşı hukukun üstünlüğü ilkesine sahip çıkmak için buradayız dediler. Evet, kendini üstün görenlerin hukukuna karşı bugün kadınlar Danıştay'da hukukun üstünlüğünü, insan haklarını, şiddete karşı eşit, özgür bir yaşam talebini ortaya koydular. Şimdi önümüzde iki seçenek var. Bir olumlu karar, bir olumsuz karar seçeneği. Buna ilişkin de kadınlar öngörülerini paylaştılar tabii ki. Ben de onlardan aktarmak istiyorum sizlere. Açıklamada, Eşitlik İçin Kadın Platformu'nun açıklamasında bu iki farklı karara ilişkin değerlendirmeler şöyle yapılmış efendim. Diyorlar ki kadınlar, Danıştay'dan olumsuz karar çıkması halinde bizler elbette ki hukuki ve siyasi mücadelemizi sürdüreceğiz. Anayasaya aykırı olan bu Cumhurbaşkanı kararını Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacağız. İç hukukta sonuç alamazsak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dahil uluslararası mekanizmaları harekete geçireceğiz. Çünkü haklıyız diyorlar. Danıştay'dan olumlu karar vermesini bekliyoruz diye de özellikle altını çizmiş durumdalar ve ifade ediyorlar. Kaygılarımız var, tereddütlerimiz var ama anayasa ve yasalar bu hukuk dışı tek kişilik çıkış kararının iptalini gerektiriyor diyorlar. Ve Danıştay'dan iptal kararı çıkarsa, buna ilişkin öngörüleri var. Eşitlik İçin Kadın Platformu diyor ki Danıştay'dan iptal kararı çıkarsa Cumhurbaşkanlığı'nın konuyu uzatmamasını talep ediyoruz. Karara saygı duymasını, itiraz etmemesini, derhal Avrupa Konseyi Sekreterliğine bildirimde bulunarak Türkiye'nin sözleşmeye tekrar tekrar taraf olmasını sağlayabilir. Somut isteğimiz budur diyorlar. Bugün İstanbul Sözleşmesi'nin çekilme kararının hukuksuz olduğu kararının Danıştay hakimlerinden duymak için ülkenin dört bir tarafından kadınlar Ankara'daydılar. Tarihi bir savunma, tarihi bir duruşma. Bakalım Danıştay da gerçekten bu tarihi kararı verme cesareti gösterebilecek mi? Takipçisi olacağız efendim. Ne var ne yok da bugün İstanbul Sözleşmesi'ni savunuyoruz. Sözünün altına imzamızı attık. Elbette ki haklarımızdan, hayatlarımızdan, İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz.